Benim şimdi belgeselim çekilecek.
Sözlerde de
Müzikalim var bir taraftan. Yani isterdim hep beraber olalım, çıngıdı çıngıdı.
müzikali mi var?
Evet, yeni.
Yeni.
Ama ben oynamayacağım. Hikaye benim üstüme olacak. Tina Turner'ınki gibi.
Senin müzikal herhalde çok enteresan.
Bence kendim de oynayabilirim bazı bazı içimde. Çünkü kendimi taklit etmek hoşuma gidiyor benim. Çok hoşuma <laughs> gidiyor. Ama tabii ki hep evde kendi başıma kedilerimle, hayvanlarımla kaldığım için onlarla empati yapmaktan sonunda kendimle de empati yapmayı öğrendim.
Kendinle empati enteresan.
Ama bu narsizmle ilgili değil.
Yo, düşünmemişsiniz.
Ama narsizm güzellikle de ilgili değil. Hani beni çok böyle hep kendimle uğraşan bir insan olarak şehir efsaneleri var ya. Tabii ki uğraşacağım. Çünkü senelerdir yorucu bir hayat yaşadım. Hiç kimsesiz, kimseye yaslanarak değil.
Arkadan destek görmeden biz de öyleydik.
Çok. Ne diyorsun sen? Bir de zor bir hayatım oldu çok.
17 yaşında o siyah beyaz filmler müthiş.
Ama bunu anlamamazlıktan geliyorum. Ay ben çok eğleniyorum Onur Işık sevdi ilk filmim de Ayhan Işık'la.
Rastlarsam seyrediyorum.
Geçen gün bir hayranım bana bir resim yollamış. Telefonumda duruyor. Onları da biriktiriyorum hep. Ayhan Işık beni seyrediyor böyle. İlk sahneye çıktığım gün. İlk böyle işte saçımda bir şeyler var. Kıyafet, Maxim Gazinosu. Bir bağış gecesiydi, bir vakıf gecesiydi benim bildiğim. Zaten o gece başladım Maxim'de. Ve şöyle bir şey, rüyamda Zeki Müren'i gördüm. Allı pullu kıyafetlerle rahmetli. Müthiş şeyler öğrendim sahne arkasında. Kulis nedir, neler yapılıyor, neler dönüyor. Sadece iyi şeyler olmuyor orada tabii ki.
Orada öğrendim.
Okuldu benim için.
Zeki Müren'in bir lafı var, çok severim. Edirne'den Ardahan'a efendim bizim demiş.
<laughs> Ne tatlıydı ya. Ne spiritüel, ne espritüel.
Tamam tamam. Yani turne yapmamış.
Hiç, evet haklısın. Hiç aklıma gelmedi o zaman.
İzmir fuar malum herkesin gittiği.
Doğru. Hı hı.
Gitmemiş hiçbir yere. Müthiş bir şey.
Ama zaten kendisi biz beraber birlikte diyeyim daha doğrusu ya da birlikte olmadığımız zamanlar bile ben hatırlamıyorum <laughs> birlikte olmadığımızda. Ben çok işte o yaşlardayken 5 yıl film yaptım. Koşullar çok zordu o zaman ama çok tatlıydı. Yani yani bir şeyle deneyimlemek çok hoş bir şey oluyor biliyor musun? Acaba film nasıl evet, o beni hep bir katalizör olarak kullanırdı.
Kıymetlisiydin o. Nereden oldu o? Hep seni isterdi.
Kullanırdı derken kötü manada söylemiyorum. Ajda olmazsa ben çıkmam, Ajda olmazsa ben gitmem.
Evet, öyle bir şey vardı senin.
Hakikaten öyle bir şey vardı. Tutkusu, sevgisi, saygısı. Çocuktum, saygıdan anlamıyordum o zaman.
Ama yani bir kalitedendir o.
Yani o en ufacık bir gülümseme bana tatlı geliyordu. Hele Zeki Müren ütopik bir şey, anlatabiliyor muyum? Benim için evden çıkmışım, 2 film çevirdim diye kendimi bir şey zannetmedim. Ama sonra da şarkı söylemeye başlayınca Onun o şeysi, yakınlığı beni çok şey yaptı, etkiledi. Ama bir de onun böyle sinirli olduğu zamanı görmemen gerekiyordu. Gördüm ne yazık ki. Bir mikrofon hadisemiz oldu çok fena. Ben diyorum ki niye AKG mikrofon vardı biliyorsun o zaman, kare mikrofonlar, bu bir anekdottur. Şimdi ben ondan söylüyorum, evet sesim var biliyorum ama o ses boğuk geliyor bana bir türlü. Ondan sonra ne derler, dedim ki ya Şeref vardı, Gürsel vardı arkada. İkisi de bilmiyorum ne durumda ama Şeref'i herhalde kaybetmişiz birkaç sene evvel. Dünya tatlısıydı. Onlar da beni çok severdi. Aramızda da ateş böcekleri vardı bizim hani zaman farkı.
Bilirim.
Arkada bir baktım, dedim ki ya Şeref'le Gürsel'e ne olur bana birazcık eko verir misiniz? Hani böyle sen, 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 ben, ben, ben. <laughs> O zaman öyleydi ya. Ama yani ben o kadar reverb değil. Normal hani birazcık böyle derinlik istiyorum ama o zamanlar bu terminolojiyi bilmiyorum. Müzik terminolojisini. Yani eko, reverb bilmem ne filan. Sadece eko biliyorum. Tabii dediler, verdiler. Bitirdim programı, tam içeri giriyorum. Arkada bir kıyamet kopuyor. Dayak yiyor çocuklar. Niye verdiniz eko?
Aynı eko verilmeyecek diğer sanatçılara.
Evet. Tabii. İlk o faşist ruhu orada gördüm. Sonra tabii biz de bakıyoruz şimdi ondan sonra öyle büyüdük yani zamanla.
Sanatta biraz şey vardır.
Sanatta o tip şey ama ben bunu bile tatlılıkla karşılıyorum. Çünkü demek ki öyle. Oyunun kuralları öyle herhalde. Anlatabiliyor muyum?
Şey öyledir. Arkadaşının kravatını düzeltirsin ama alkışını dinlersin.
Ama ben seni evet, orada kıskançlıklar oluyor işte. Şimdi ben kadınım.
Yani mesleğin şeyi bu.
Ben kadınım. O zaman genç bir kızım. İşte orada mini etek giymişim bilmem ne. Tabii ki bütün ilgi odağını çekiyorum. Şarkı söylemesem bile alkış alıyorum.
Ya ona verilen eko sana da verilmiş.
Yani olmadı tabii ki.
Olmadı.
Çok şeker ya.
Olmadı.
Neler neler ya.